Bu videomda Ankara'nın hava durumu hakkında sizlere önemli bilgiler sunacağım. Ankara hava durumu sunumu ile bu haftaki olası hava koşullarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer Ankara'da yaşıyorsanız veya buraya yolculuk yapmayı planlıyorsanız bu videoyu kaçırmamalısınız. Videoma geçmeden önce öncelikle arkadaşlar videomu izliyorsunuz, kanalıma abone olmuyorsunuz, videomu beğenmiyorsunuz. Sizler için emek veriyorum. Bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videomu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çarşamba günüyle başlayalım. Hava parçalı bulutlu olacak arkadaşlar. En yüksek sıcaklık derecesi yirmi dokuz dereceyken en düşük on bir derece olacak arkadaşlar. Nem oranı en yüksek yüzde seksen dört nem oranı iken en düşük yirmi bir olacak. Rüzgar güneyden gelecek ve rüzgar hızı on kilometre saat olacak arkadaşlar. Perşembe günü de hava parçalı bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı yirmi altı dereceyken en düşük on dört derece olacak. Nem oranı en düşük yirmi dört, en yüksek kırk sekiz olacak. Rüzgar batıdan gelerek on yedi kilometre saat olacak. Cuma gününe bakalım. Hava gene parçalı bulutlu gösteriyor arkadaşlar. Sıcaklık derecesi en yüksek yirmi altı dereceyken en düşük on beş derecelere kadar düşecek. Nem oranı en düşük yirmi yedi iken en yüksek elli dört olacak. Rüzgar batıdan gelerek on iki kilometre saat olacak. Cumartesi günü gene parçalı bulutlu gösteriyor arkadaşlar. Sıcaklık derecesi en yüksek yirmi yedi dereceyken en düşük on beş derece olacak. Nem oranı en düşük yirmi sekiz, en yüksek elli dört olacak arkadaşlar. Rüzgar hızı batıdan gelerek on kilometre saat olacak. Pazar günü gene parçalı bulutlu olacak. yirmi üç derece hava sıcaklığı en yüksekken en düşük de on dört dereceye düşecek arkadaşlar. Nem oranı en düşük kırk üç iken en yüksek seksen dört olacak. Rüzgar batıdan gelerek on üç kilometre saat olacak arkadaşlar. Evet, bu haftayı parçalı bulutlu olarak geçireceğiz. Güncel hava durumu bu şekildeydi. Hava durumu değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Sizler de hava olaylarından haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videomu beğenerek, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek videoların devamının gelmesini sağlayacaksınız. Bana destek olacaksınız. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.